İyi, bravo bravo. Hak geçmesin. Evet, evet abi plan olsun. Hadi son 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 gel. Bu. İyi, bravo. Hadi. İyi. Bravo, tamam.
Ya öncelikle zaten e, biz buraya e, hedefler doğrultusunda geldik. Onun için de yani takım arkadaşlarımla birlikte elimizden gelen her şeyi yapıp bu takımı hak ettiği yere çıkarmak istiyoruz. Ya öncelikle üç maçı değerlendirirsem tabii ki de üçte üç yapmak isterdik ama ya Eskişehir maçını bir kaza olarak nitelendiriyoruz. E, bunu da Karacabey maçında telafi ettik kazanarak. E, önümüzdeki Kırklareli maçında da tabii ki de üç puanla dönüp e, seri galibiyetler alıp e, hedefe e, hızlı bir şekilde ulaşmak istiyoruz.
Ee, taraftarımıza teşekkürler. Desteklerini hep hissediyoruz. İç saha maçlarında da zaten onların destekleriyle maça daha fazla asılıyoruz. Yani onlardan güç alıyoruz. Sağ olsunlar, bizi desteklemeye devam etsinler. Ee, takım olarak da yeni kurulan bir takımız. üç hafta oldu. Birbirimize iyice alışmaya başladık. Ee, baktığınız zaman bu hafta liderdik. Bay geçtiğimiz için liderliği bir haftalık bıraktık diyebiliriz. Şimdi Kırklareli deplasmana gideceğiz. Kırklareli ligin iyi takımlarından biri. Yıllardır e, ikinci ligdeler. E, bizim tek hedefimiz var, galibiyet. E, hedefimize ulaşmak için, sezon sonunda hedefimize ulaşmak için hafta hafta gitmemiz gerekiyor. Bu hafta da Kırklareli maçı var. Deplasmanda önemli bir maç. E, antrenmanlarda Kırklareli maçına hazırlanıyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle sahadan galib, galibiyetle ayrılacağımızı düşünüyorum ben.
Tabii şu anda her şey iyi gidiyor. Kırklareli maçına da en iyi şekilde hazırlanıyoruz. Hocamızla beraber iyi kaynaştık, Allah'a şükür her şey iyi gidiyor. Çok iyi hazırlanıyoruz. Kazanmak istiyoruz. Kazanmak için gideceğiz. Allah'ın izniyle üç puanla geri döneceğiz.
Ee, güzel bir gidişatımız var. Yeni kurulmuş bir takım olmamıza rağmen e, olabildiğince az puan kaybıyla gitmeye çalışıyoruz. İnşallah bu hafta da hedefimiz Kırklareli'nden üç puanla dönmek. E, üç puan döndükten sonra da içeride e, taraftarımızı stadı doldurmuş bir şekilde bizlerle olmasını bekliyoruz. E,
üç maç oynadık, yedi puan aldık. dokuz puan alabilirdik. Eskişehir'de şanssız bir beraberlik yaşadık. Ee, bu puan kaybını yaşamak istemiyorduk ama şanslı bir maç geçti. Atabileceğimiz, gol yapabileceğimiz pozisyonlar da yakaladık ama değerlendiremedik. üç üç ile başlamak istiyorduk ama bakıldığı zaman lig uzun bir maraton. yedi puan da kötü bir başlangıç değil. Biz inanıyoruz şampiyon olacağız. İnşallah e, seri galibiyetlerle bu şampiyonluğu biz göğüsleyeceğiz.
Ee, Her geçen gün daha da iyi oluyor her şey. Ee, takımın istedikleri oturuyor. Bir hoca değişikliğimiz oldu. Fakat bu takımın hedefini tabii ki şaşırtmayacak. Bizim hedefimiz sezon başında olduğu gibi şampiyonluk hedefimiz var. İnşallah ona da ulaşmak için elimizden geleni yapacağız. Bu takımın genel havası iyi zaten. Arkadaşlığımız iyi, dostluğumuz iyi. O yüzden bu takımda bir şampiyon ruhu var. Önemli olan tabii bunu sahaya yansıtmak. Her ne kadar herkes konuşur. Ama bizim sahaya yansıtmamız lazım bunu, önemli olan o.